Merhaba. Tekno Hall olarak bugün sizlere Windows on kurulu bilgisayarımızı nasıl sıfırlarız? Kısaca ondan bahsediyor olacağım. Ee, Windows on bilgisayarımızda herhangi bir şekilde bir virüs bulaşırsa, artık makine iflah olmaz bir şekilde yavaş çalışıyorsa, e, ciddi performans sorunları çıkarıyorsa veyahut da sürekli olarak hata verip açılmıyorsa, e, bu işlemi yapmak zorunda kalabiliriz. E, veyahut da temiz bir başlangıç da yapmak isteyebiliriz. Bu durumda Windows sekizde başlayan, yani Windows sekiz ile beraber gelen ve Windows onda da aynı şekilde kullanılan sıfırlama yönte-, yöntemini anlatıyor olacağım. Bunun için bilgisayarımızda öncelikle Windows on kurulu, e, Windows onu kurmamızı sağlayan D V D veyahut da U S B arayüzünden, e, olan medyanın bilgisayarda olması lazım. Ben D V D sürücüsünde şu anda D V D'sini tutuyorum. Ama siz U S B ile kurduysanız U S B kurulum yaptığınız medyayı da, e, U S B arayüzüne takarak oradan devam edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. E, bunun haricinde ne gibi seçenekler var? Kısaca ondan bahsedeyim ve ne gibi sonuçlar doğurur? Ondan da kurulumu yapmadan önce size bahsediyor olacağım. E, bu Windows on sıfırlama yönteminde bilgisayarımızdaki tüm dosyaları sildirebiliriz. Tamamen format gibi olabilir. Ne bir program kalır, ne bir, e, dosya kalır, ne bir klasör kalır. Her şeyi sileriz. Veyahut da dosyalarımızı koruyarak da sıfırlayabiliriz. Yalnız dosyalarımızı koruma seçeneğini seçtiğimizde bile bilgisayarımızda kurulu olan programlar silinecektir. Ee, sadece dosyalarımız kalacaktır. Bu ne demek? Makinenizde fotoğraf, müzik, e, veyahut da herhangi dökü-, Word dokümanları, Excel dokümanları vesaire. Bu dosyalar olduğu gibi korunacaktır. Ama Office programları veyahut da ne bileyim, e, kurulu olan sonradan sizin kurduğunuz diğer programlar, Google Chrome gibi, CCleaner gibi, Office gibi veyahut da iTunes vesaire, bu tarz programlar, e, silinecektir. Bunları tekrar elle kuruyor olmanız gerekiyor. O zaman bu sıfırlamanın formattan ne farkı var? Sıfırlama formata göre hem daha pratik hem de, e, arayüzleri daha kullanıcı dostu. E, uygulaması da daha kolay. O yüzden sıfırlamadan size hemen bahsediyor olacağım şimdi. Ee, öncelikle makinamızı yeniden başlatacağız. Buradaki aç kapı tuşundan. Yalnız normal yeniden başlatmayacağız. Ee, bunu yaparken Shift tuşuna parmağımızın basılı olması lazım. Shift tuşu klavyede kontrolün hemen üstünde, Caps Lock'un da hemen altında olur birçok bilgisayarda. Shift tuşuna basılıyken aç kapa yazan kısma sağ tıklıyoruz ve yeniden başlat diyoruz. Tüm bunları yaparken Shift tuşunda parmağımızın basılı olması lazım. Bilgisayarımız şimdi e, yeniden başlayacak. Yalnız bu sefer yeniden başladığında Windows on arayüzü gelmeyecek. Onun yezi-, onun yerine gelişmiş, e, onarım seçenekleri gelecek. Evet, gördüğünüz gibi. Burada bir seçenek belirleyin diyor. Eğer burayı seçerseniz, e, direkt olarak Windows onunuz başlar. Ve siz sorun gider adımını seçeceksiniz. En alttaki adımı seçerseniz de bilgisayarınız kapanır. Sorun gideri seçiyoruz.
Burada gördüğünüz gibi bu bilgisayarı sıfırla diye bir adım var. Dosyanızı saklama veya kaldırma arasında seçim yapmanızı sağlar diyor. Bu seçeneği seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi seçimi burada yapıyoruz. Dosyalarınızı saklamayı veyahut da her şeyi kaldırma gibi iki tane opsiyon sunuyor size. Ee, ben burada dosyalarımı sakla seçeneğini yaparak devam edeceğim. Ama siz her şeyi kaldırmak, temiz bir kurulum yapıp format atmak istiyorsanız bu seçeneği de seçebilirsiniz. Dosyalarımı sakla adımını seçtikten sonra Windows bana bir arayüz daha çıkaracak şimdi. Evet, bilgisayarımız şimdi başlıyor. Şu anda hazırlanıyor diyor. Bu bilgisayarı sıfırla adımı geldi şu anda önümüze. Devam etmek için bir hesap seçin diyor. Burada kastettiği şey bilgisayarınızı açarken e, hangi oturumu kullanıyorsanız burada onu görüyor olacaksınız. Ben Tekno Hall oturumuyla açtığım için onu görüyorum. Eğer bu şifreli bir e, kullanıcıysa, buradan tıkladım şu anda şifreyi soracak bana. Şifreli bir kullanıcısıyla burada şifreyi girmenizi isteyecektir sizden. Ben kendi bilgisayarımda kullandığım şifreyi buradan girip devam etmesini istedim. Evet, gerekli şeyler hazırlanıyor diyor. E, bu adımdan sonra bilgisayarınızda olan programlar e, silinecektir. Sadece dosyalarınız kalacaktır. Az önce de söylediğim gibi bu programları tekrar indirip elle kuruyor olmanız gerekiyor. Evet, şimdi bilgisayarınızı fişten çıkarılmamasını sağlayın diyor. Bu sıfırlama adımında bilgisayarın fişten çıkarılmaması önemli. Eğer laptop kullanıyorsanız laptopunuzun şarjı işlem e, devam ederken biterse bilgisayarınız bir daha açılmama gibi bir sorun yaşayabilirsiniz. E, tüm uygulama ve programları kaldır diye siz de buradan tekrar uyarıyor. Kişisel dosyalarınızı kaldırmadan Windows'u yeniden yükler. Evet, biz de bu adımı seçmiştik. Şu anda sıfırla diyorum. Ve işlem başladı. Bu işlemin ne kadar süreceği bilgisayarınızda ne kadar dosya olduğuna göre ve diskinizin boyutuna göre değişiyor. E tabi bilgisayarınızın donanımına göre de değişiyor. E, hızlı bir bilgisayarınız varsa daha kısa sürecektir. Şu anda bu bilgisayar sıfırlanıyor diye yüzde bir adımında. Eğer bilgisayarınızda çok fazla kişisel dosyanız varsa gigabaytlarca, bunların kopyalanıp yapıştırılması dahi uzun süreceği için bu işlem biraz uzun sürebilir. O yüzden burada videoyu durduruyorum. Bitmesine yakın tekrar devam ediyor olacağım. Bilgisayarım şu an yeniden açılıyor. Bilgisayarımı sıfırlamadan önce masa üstünde Tekno Hall isminde boş da olsa bir klasör oluşturmuştum. O klasörü de görüyor olacağız. Dosyalarımızın silinmediğini göstermek adına. Bu adımda Windows yükleniyor. Bilgisayarınız birkaç defa yeniden başlatılacak şeklinde bir uyarı veriyor. E, bu adımda bilgisayarınızdaki e, Windows ondaki sürücüleri, yani cihazınızın kullandığı sürücüleri yüklüyor.
Sıfırlama işlemimiz bitti arkadaşlar. En son adım olarak bizden istediği şey e, sürücüleri ve ayarları yapılandırmasıydı. Gördüğünüz gibi şu anda Tekno Hall kullanıcısı aynı şekilde geliyor. Buradan kullandığım şifremle tekrar oturumumu açabiliyorum. Az önce de bu oturumla bilgisayarımı açmıştım. Ve oturumu açtıktan sonra dosyalarımıza bir bakacağız. Eğer onlar da masa üstünde Tekno Hall isimli klasörde olduğu yerde duruyorsa her şey tamam demektir. Bilgisayarınızı güncelleştirdik. Bu şekilde bildirimler veriyor şu anda. Arka planda yapılandırmaya devam ediyor. Evet, şu anda bilgisayarımız e, login oldu. Gördüğünüz gibi Tekno Hall isminde oluşturduğum klasör burada olduğu gibi duruyor ki dosyalarım olsa da onlar da olduğu yerlerinde, işte belgelerimde ise belgelerimde, e, masa üstünde ise masa üstünde durmaya devam edecekti. Burada kaldırılan uygulamalar hakkında bir doküman var. E, bu hangi uygulamaları sildiyse onları tekrar kurmanız için size bir yol gösterici olarak burada duruyor. Buradan program ekle kaldır menüsüne geliyorum. Şu kısa yolla. Program ekle kaldır menüsünde az önce Google Chrome, e, CCleaner, e, uTorrent gibi birkaç program kuruluydu bilgisayarımda. Şimdi program ekle kaldır menüsü geldiğinde onların burada olmadığını da görüyor olacağız. Ve tüm bu işlemlerin yapılması, e, gördüğünüz gibi bu bilgisayarda yüklü hiçbir program yok. Ve tüm bu işlemlerin yapılması yaklaşık iki saat sürdü. E, altmış gigabaytlık bir diskte bu kadar sürdü. E, bilgisayarınızın diskindeki boyuta göre e, sizdeki ne kadar süreceği de bu boyuta göre ve bilgisayarın özelliklerine göre değişecektir. Tekno olarak her zaman güncel ve özgün videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.